Evet, selamlar dostlar. Hazır Trump Reis de kazanmışken, <laughs> Bitcoin'de A T H, A T H yapmışken airdrop almazsak olur mu? Olmaz. Airdrop'lara devam. O halde ne var bugün menüde derseniz zaten okuyorsunuz. Lumoz ve airdrop. Tabii ki bunun haberini ben ne zaman göndermiştim ve biliyorsunuz, evet, ne kadar beş Kasım'da zaten bunun tweetini atmıştım. Twitter'dan takip eden arkadaşlar çoktan ne kazandıklarına ettiklerine baktılar. Ama tabii ki kanalda biliyorsunuz bunlara birlikte katıldığımız için, ki Lumoz buraya yazarsak botuna falan katılmıştık ve birlikte Telegram botuna falan, oradan da bir puan kazanmıştık vesaire. O yüzden bu arkadaşlar da, e, sonuçta bin iki yüz kişi izlemiş. E, haberdar olsunlar, belki Twitter'ı takip etmiyorlardır, Telegram'da yoklardır. O yüzden onlar adına da bu videoyu hem çekiyor oluyorum açıkçası. Şimdi gelin peki Lumoz Airdrop'u, ki ben severdim bu projeyi. İlk başından beri içerisindeyim. Hatta kanala video çekmeden önce bu proje başlamıştı. Node falan kurmuştum ben vesaire. Adı o zaman Opside'dı. Her zaman söylüyorum bununla ilgili video yaptığımda Lumoz'la ilgili. Ee, daha sonra adını falan değiştirdiler ve bayağıdır zamandır da işte test ettik, onu yaptık, bunu yaptık. Sonunda bu da geliyor. Tabii bu da Trump'ın kazandığından sonra bekliyormuş ki demek ki Trump kazansın da biz de token atalım para etsin diye herhalde. Her neyse, önemli değil bizim için. Ee, airdrop'la ilgili nereden kontrol yapacaksınız? Ee, adresi burada. Fakat önce şuradan hemen bilgileri alalım. Bu sayfayı kapatıp geçelim. Şurada nasıl dağıttıklarına falan filan cart curt falan bir, bir sürü bilgi var. Okumak isteyen arkadaş bunları okuyabilir. Ee, en boktan tarafı bu. Bunu birazdan size göstereceğim ne olduğu ile ilgili. Ee, dünyanın en boktan sistemini kurmuşlar. Airdrop'u alırken en azından. Ama göstereceğim şimdi onu da size. Ne kadar token varmış arkadaşlar? on milyar. on milyar token varmış Lumoz token. Bunların yüzde onunu da yani bir milyar, e, tokeni de dağıtmışlar arkadaşlar Esmos olarak. Tabii Esmos aslında tokenin adı değil. E, tokenin adı M O S. Bize şu an Esmos olarak veriyorlar. Biz bunu nasıl M O S'a çevireceğiz? Birazdan onları da size göstereceğim. Burada detaylı işte birebir çevirmek için falan filan burada doküman koymuşlar. E, anlatmışlar. Ama önce gelin bir airdrop, şu airdrop sayfasında neler var onları da göstereyim. Geliyorsunuz arkadaşlar, şu zaten Lumoz'un airdrop sayfası. Buraya gelip cüzdanınızı bağladığınızda, şuradan cüzdanınızı bağladığınızda kazandığınız toplam puanlar. İşte ben dediğim gibi çok eskiden beri Lumoz'un içindeydim zaten. O G'den falan filan, e, dolayısıyla yüksek kazanmışım. İşte node falan kurmuştum vesaire, birçok şey vardı. Şurada mesela arkadaşlar bu ne derseniz Z K Fakir'i hatırlayan dostlarımız vardı. Çıkarıp suratımıza bir anda beş yüz altı yüz dolar fırlatan bir projeydi.
Orada hala elinizde stake'te bir e, Z K fakir tokeni varsa biliyorsunuz onlar e, bunlarla anlaşmalılardı zaten. E, oradan da bir günlük esmoz vermeye devam ediyor galiba. Benim herhalde orada çok ufak bir e, stake'im kalmış ki bana şu an hala burada dün yoktu, bugün sıfır on bir olmuş. Belki yarın yirmi iki olur. E, yani burada da veriyor, devam ediyor airdrop vermeye ama gidip stake edilir mi bu saatten sonra? Ben yapmam şahsen. E, ben orada bir iki tane stake'te bırakmıştım. Ha, belki sizin çok daha fazla stake'te orada hala Z K fakiriniz varsa, e, şurada da daha fazla kazanmış olabilirsiniz. Burada E V M dediği MetaMask zaten ya da Ethereum cüzdanları, e, burada da açıklamasında zaten yazıyor. Layer ikileri, DeFi'leri aktif kullanan, e, cüzdanlara da buradan bir esmoz vermişler. Yani siz bu hiç bu projeye katılmamış olsanız dahi şuradan bile Layer ikileri falan kullanan bir insansanız buradan dahi kazanmış olabilirsiniz. E, node alanlar bu projeyi bizim birkaç arkadaşımız aldı. Node alanlara da, e, buradan, e, bir esmoz vermişler. Ben almamıştım bunun node'unu. E, burada ne var? Z K Prover sitesini kullandıysanız ona vermişler. Şurada da arkadaşlar aslında bizim Cosmos, çokomelli ballı ağımız, her zaman söylerim. E, hep airdrop veren bir, e, ağdır Cosmos ağı. E, buraya da yine Celestia'da şu ünleme geldiğinizde demişler ki, e, ne demişler? Top Stakers. Büyük ihtimalle biz bu hani en yüksek stake edenler arasında yokuzdur da Celestia, e, ama varsa aramızda Celestia'da yani T I A stake eden Cosmos cüzdanında, e, ne yapacaksınız? Şuradan çeke bastığınızda diyor ki buraya işte şeyi bağla. E, Celestia Wallet diyor. Celestia Wallet dediği zaten ya Keplr kullanıyorsunuzdur. Başka da var mı? Bir, birkaç cüzdan daha vardı ama hepimiz Keplr'ı kullanıyoruz. Ben daha henüz burayı check etmedim. Bende de Celestia'nın bir stake'i var cüzdanımda. Ee, daha check etmedim ama siz buradan gelip check edebilirsiniz. Ama zaten şuradaki yazıyı okuduğumda da pek ümidim yok açıkçası. Çünkü top stakers demişler. Keşke all stakers deselermiş. Ee, şuradan da üç beş atsalarmış iyi olurmuş. Ee, gelelim ne diyor başka burada? Move diyor. Move, Move ekosistemini açıkçası ben kullanmadım. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Aptos cüzdanınızı ya da Sui'yi, işte Aptos'u aktif kullanan arkadaşlar varsa aramızda bunları da buradan bağlayıp kontrol edebilirsiniz. Belki oradan da kazanmış olabilirsiniz. Hani birçok şeye airdrop vermeye çalışmışlar ama ve lakin on milyar arzı olan bir tokenden üç bin beş yüz tane verdiğinde ne sikime yarar dostum dedirtiyorlar. Ha tamam, şimdi yine havadan sudan geldi airdrop diyeceğiz ama verdiği şey Moz da değil direkt. Gördüğünüz gibi esmoz. Peki burada ne, e, boktanlık var? Gelin onu anlatayım ben şimdi size. Bunların zaten kendi dokümanları var arkadaşlar. Şöyle aşağıya indiğinizde burada işte çevirme, e, durumlarını gösteriyor. Diyor ki sen kardeş otuz gün sonra biz işte herhalde piyasaya daha şu an çıkmakla ilgili bir şey yok. Twitter'larına baktım ama Twitter'larını takip edersiniz. Şu an sadece adetleri görüyoruz. Diyor ki piyasaya çıktıktan işte otuz gün içinde çekersen kardeş yüzde yirmi beşini alırsın diyor. Yani ben üç bin tane var. yüzde yirmi beşi ne eder? İşte yedi yüz elli tanesini falan veririm diyor.
Ya ebesinin nikahı otuz gün bile bekledikten sonra falan filan. O, olur paşam, olur, olur, çok sağ ol. Geri kalan yüzde yetmiş beşi de yakacağız makacağız demişler. Daha sonra ne demişler arkadaşlar? doksan gün e, beklersen diyor ki bu sefer yüzde ellisini alırsın. Yani üç ay beklersen e, kazandığının yarısını alırsın. Ha diyor ki kardeş yüz seksen gün beklersen de e, birebir yüzde yüzünü hepsini alabilirsin. üç bin beş yüz mü kazandın? üç bin beş yüzü sana altı ay sonra veririz kardeş, suratına fırlatırız diyor. Ha sadece bunu diyor olsa diyeceğim ki tamam kardeş, okey, peki sen de bir sistem kurmuşsun, hani tokenim çöp olmasın demişsin falan filan, ee, bunu hissettirirsin. Ben de derim ki okey, ama hemen bu dokümanın hemen üstünde arkadaşlar burada ne var? Hatta oradan da değil, şuradan göstereyim. Şimdi burada airdrop kısmı var görüyorsunuz, bir de Lumoz O G N F T. Bakın şimdi bu arkadaşlar ne zeka kur-, kurmuşlar arkadaşlar. Hemen şu ünlemlere geldiğinizde kafalarına götüne göre, götlerine göre bir N F T sistemi uydurmuşlar. üç tane N F T <laughs> daha da geri görüyorsunuz, coming soon diyor. Daha da gelmemiş, gelecek. üç tane N F T satacaklar. Ya bir de ne diyor bakın arkadaşlar. Şimdi en dandik N F T'yi alırsanız eğer elinizde iki yüz esmoz varsa direkt diyor Moz'a biz çeviririz kardeş, sen yeter ki bu N F T'yi al diyor. Hmm. Çok zekisin amık. Çok zekisin. Bir sen varsın zaten zeki olan ya, geri zekalı. İkincisinde diyor ki, e, bin taneye yakın ya da bin işte elinizde esmoz varsa kardeş bu ikinci N F T'yi alırsan diyor onları da bak diyor hemen moza çeviririz ha, öyle dokuz ay on ay beklemene gerek yok falan diyor çopar. Ha bir de üçüncü bir N F T yapmış, neymiş, beş bine kadar elinde diyor esmoz varsa bunu alırsan diyor o zaman onlar da direkt moza çevrilir diyor. Yani işte adam airdrop atıyor, attığı airdrop'u alacak. Bunları bilmiyorum ne kadardan satacaklar, kaç para olacak falan filan ama bunların bir node'unun bile beş yüz, altı yüz, dört yüz kaç dolarda şu an hatırlamıyorum, yüksek olduğunu düşünürsek. Ha N F T'ler bir dolar, iki dolar, üç dolar olursa bu saydığım küfürleri geri alabilirim. Okey, ona şey yaparım ama hiç zannetmiyorum. Şu an fiyatları belli değil. Herhalde açarlar, e, Air, yani gerçek piyasaya çıkarken tokenleri. Bunların da satışına başlarlar. Ne yapacaklar? Bizden parasını toplayacaklar. Bize yine airdrop atmış olacaklar. Eğer hemen bu M O Z tokenleri almak istiyorsanız böyle bir sistem kurmuşlar. E, elinizde kaç tane varsa ona göre buradan bir, e, N F T'yi seçip açıkçası direkt tokeninizi de alabiliyor olacaksınız ama bunlar kaç para olur bilmiyorum. O yüzden dünyanın en e, tamam airdrop'ta üç bin beş yüz vermişsin, okey. Hatta bir arkadaş daha bugün Telegram'dan yazdı. Şu neredeydi o? Şu bota katılmış, nerede yazalım tekrar. Herhalde sabah akşam yardırmış arkadaşımız. Bu bota katılmış. İşte abi, e, çok teşekkür ederim. on beş bin tane işte token kazandım falan filan. E, çok teşekkürler demiş. Ne demek kardeşim, sen uğraştın. Ben sadece projeyi sana gösterdim. Sen girip, e, sabah akşam köpek gibi uğraştıysan hak etmişsindir zaten. Ha sizde yani bende üç bin beş yüz var ama sizde daha fazlası vardır, daha azı vardır. Ona bir şey diyemem. E, ama bir arkadaşta on beş vardı. Genelde bin beş yüz civarı falan duyuyorum Telegram'da da söyleyen arkadaşlar da. Her neyse, çok önemi var mı? Yok. Neden? Dediğim gibi şu, şu e, durum dünyanın en saçma durumu, en boktan durumu. Büyük ihtimalle bu projede çöp olup gidecektir arkadaşlar. Ben şimdiden söyleyeyim, airdrop'u daha çıkmadan zaten on milyar arzı var. Hani tanesi sıfır bir olsa ki o bile ihtimal dahilinde değil ama ve lakin hadi olsa üç yüz elli dolar falan eder. E, tamam derim, temiz para derim. Hadi üç yüz elli doların da elli dolarını derse ki şu N F T'yi al kardeş. Al derim, üç yüz dolarımı alır çeker giderim. Ama on milyar arzı olan bir tokenin sıfır sıfır bir, sıfır sıfır iki, sıfır sıfır üç o civarlarda olacaktır. otuz dört dolar, kırk dolar, altmış dolar o civar olacaktır. Bir de sen bana buradan elli dolara N F T satarsan al bu verdiğin airdrop'u götüne sok kardeş deriz. Ee, bir daha videosunu yapar mıyım gerçi, yapmam da hani bunları demek için ben şimdiden buradan demiş olayım. Piyasaya çıktığında zaten hep beraber görürüz. E, açıkçası bu projeyi ben seviyordum. E, beğeniyordum da ama bu Esmos'u karıştırmaları, zaten önce puan sistemi dedin, ebe pezevenk dedin ki sonra e, birebir puanları çevireceğiz dedin, ebe it. E tamam çevir amına koyayım, bir daha bana niye Esmos diye bir token verip sonra yok bekle dokuz ay, yok bekle otuz sekiz ay falan diyorsun. Yavşak. E, ibnelik arkadaşlar. Hani bu proje özelinde böyle açıkçası buna sinirliyim. Zaten puan toplattın, onları çevireceğim dedin. Çevir, ver bana M O S token olarak, ben de piyasaya çıktığımda bakayım. He sen böyle üç kağıt yaparsan e, yapanları gördük işte Starknet, Z K, o bu şu otuz bin tane proje çöp oldu çıkar çıkmaz. Bu da onlardan biri olacaktır büyük ihtimalle dostlar, benden söylemesi. Şimdi geçelim artık bunlara. Ha, bunların airdrop'u ne zaman olur? Yani airdrop'u işte sayıları görüyoruz da piyasaya ne zaman çıkar falan filan. Burada beş yüz K takipçili bir Twitter hesapları var. Buradan bakarsınız dostlar. Ee, büyük ihtimalle zaten duyurusu gelir. Ha, ben de gördüğümde zaten direkt tweet falan atarım. O yüzden Twitter'dan ya da Telegram'dan takip edin. Bir daha şey yapmam çünkü bununla ilgili video çekmem. Ee, ama hani piyasaya çıktığında falan tekrar üzerine Telegram'dan, Twitter'dan küfür ederek devam ederiz büyük ihtimalle yolumuza. Öyle gözüküyor. Ha, ne var başka arkadaşlar? Side Protocol. Bu neydi derseniz hemen yazalım herhalde. Çıkarsın değil mi lan? Uğraştırmazsın. Hani bu, bu ikisini bir arada toplayayım dedim. Biliyorsunuz buna da beş ay önce, oha olmuş lan baya. Ee, Side Protocol buna da B T C Layer ikisiydi. O zamanlar hype'dı B T C Layer ikileri, birçok birçoğuna da katılmıştı. Bunların daha henüz airdropları gelmedi. Ama mesela bu e, katıldığımız Side Protocol <clears throat> şöyle bir tweet atmış. Demiş ki dostlar, hazır Trump kazandı. <laughs> E, dolayısıyla biz de bu ay artık bitirelim şu testneti de yavaştan piyasaya çıkalım demişler büyük ihtimalle. Burada da belirtmişler işte arkadaşlar. Kasım, bu tweet'i ne zaman? beş Kasım'da atmışlar. E, bu ay bitiyor bizim testnetimiz. E, lütfen diyor aşağıdaki iki tane şeye dikkat edin falan diyor. Birincisi ne arkadaşlar? Convert your case to side points. Zaten E, bu testnet'e katıldıysanız biliyorsunuzdur. Günlük questler, görevler vardı burada. Bunları yapıyorduk açılırsa. Heh, bunları e, günlük yapıyorduk. Puan topluyorduk. Şurada bize key veriyordu. Bu key'in karşılığında gidiyorduk. Şurada kutular vardı. Bunları alıyorduk. Bu kutuları açıp da şu puanları alıyorduk. Ben bu projenin e, level yani ilk e, aşamasında yardırmıştım biraz. Bayağı puan toplamıştım ama ikincisinde saldım geçtim. Bir aralar ilk beş yüzde, ilk binde falandım. Şu an herhalde yetmiş seksen bininci falan <laughs> yerlere düşmüşüm. Çok sorun değil. Ne vereceğinin bir önemi yok. Ama hatırlatayım size de, şurada biriken e, keyleriniz varsa yavaş yavaş bunları kutulara çevirin. Yani anahtarları alın kutuların ve bunları da direkt artık yavaştan puana çevirin. Çünkü adamlar da öyle tweet atmış gördüğünüz gibi. Yani yavaştan kardeşler puanlarını almaya başlayın. Keyleri tutmayın elinizde demişler. Asıl önemli ne var? İkinci kısım. E, diyor ki hesabınıza Bitcoin mainnet adresinizi bağlayın. Zaten testnet'e giren arkadaşlar şunu görüyordur, burada böyle bir şey yoktu. Kocaman böyle hareketle hareket eden garip garip şeyler var. E, tıklıyorsunuz buraya. Burada bir alan açılıyor arkadaşlar. Buraya Bitcoin adresinizi, mainnet adresinizi yazıyorsunuz. Ha, ben e, bu projeye zaten şeyle katılmıştım. Neydi? Onu da göstereyim. O K X cüzdanla katılmıştım bu e, şeye, e, projeye, testnet'e. Dolayısıyla bu O K X'deki hesabımın B T C adresini arkadaşlar geldim buradan aldım, kopyaladım, oraya yapıştırdım. E, buraya. E, mainnet adresi dedikleri için mainnet adresini vermiş oldum. Direkt kendileri tweet attıkları için çünkü bakalım altmış sekiz altmış dokuz K, evet, e, kendileri tweet attıkları için e, daha da dün atmışlar. E, bunu da mutlaka e, bugün içerisinde ya da işte birkaç gün içerisinde gördü, görünce yapın. Çünkü ona da bayağı katılmıştık değil mi? bin altı yüz kişi falan katılmışız. Hani belki bakarsınız hiç beklemediğimiz yerden güzel bir airdrop gelir. E, ama sırf şunu yapmadığınız için de elenmeyin ya da şu puanlarınızı yarın siteyi kapatırlar, alamazsınız. Aman ziyan olmasın. Evet arkadaşlar, bugünkü e, durum da bundan ibaretti. E, iki projeyi e, ayaküstü hemen anlatayım istedim. E, yapan arkadaşlar, katılan arkadaşlar, kanalı takip eden arkadaşlar haberlerin, haberiniz olsun. E, ne yapıyorsunuz dostlar? Unutmadan, videoyu bitirmeden de yine sonlarda söylememe rağmen ama e, beğenmeyi, abone olmayı falan filan unutmayın. E, sizden ricam oluyor. En büyük desteğiniz bu oluyor bana. Şimdiden e, bu emeği ve e, zamanını harcayan arkadaşlara onlarca kez teşekkür ediyorum. E, bir airdrop daha geldi. Şu doginden sonra, ki bu da leş zaten çöp doginden sonra bir airdrop daha gelmiş oldu. Haftaya falan yeni airdroplar da illa gelecektir. Ne yapacağız? Katılmaya devam, kazanmaya devam. Bu kanalın e, zaten şurada da yazıyor. Bunu gerçi ters yazmışım. Önce testnet'i yazmak, sonra airdrop <laughs> yazmak lazımdı ama olsun. Bu kanalı takip ederseniz kriptodan para kazanmamak gibi bir <laughs> hani, hani ekstrem bir durum olur. Hiç kazanamıyorsanız, son bir yıldır takip edip de hiç kazanmadım diyen çok herhalde yoktur kanalda. Varsa yorumlara yazın da birazcık üzerine gülelim arkadaşlar. Haydi o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.